Sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile.
Ne söylenirsin Halil Ağa?
Yeni kurbanlar için mi geldin? Zağnos! Hasma! Düşmana ne hacet? Sırf itibarın için kan dökülecekse al! Bu çağ çocuğun kanını da dök!
Yeri değildir Doğan Ağa.
Yo, biri ikisi yetmez. Birinin canı dersen hançerlerimiz hazırdır. An düşünmeden bağrımıza saplarız.
Hele bir korun küllensin kurtçu, sükunetle.
Yanımız üzerine baht kuranlardan biri daha. Sadrazam Paşa da buradaymış. Sultan huzurunda bir şey demedim ama burası ocak! Gölge benim gölgemdir. Siyasetinizi yolumuz üzerinde kurmayın. Bir daha benim koç yiğitlerimin üzerinden hesap güderseniz koyun bile güdemeyecek hale gelirsiniz.
Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri!